Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Dışarı çıkalım. O ne? Bu ne abi? Ah, yandım yandım. Bir dakika bir dakika. Ah, o neydi? Bir dakika. Heh, şuraya bir gidelim. Oh. Oh. Aa. Ben ona bir hediye vermiştim. Galiba görmüş, o da bana vermiş ama almamış. Alayım. Ay. Diğer sandıkta tuzak olabilir. Yok, oh. Oh, bunda da var. Korktum bir an tuzak diye. Ya da star yıldızlarımız dursun. Ben bunları hemen alacağım. Sandıklarımıza koyalım. Şu çöplerimizi. Bizim burada bir sürü yumurtalarımız var. Çarpıcı ne söyleyeyim mi size? Hani köyde baskına uğruyoruz ya, o yaratık. Yaratmayayım diyorsunuz değil mi? Yaratayım mı? Yaratayım mı yaratmayayım mı? Doğru söyleyeyim bakın. Sonra başımıza iş açsanız. Zaten ölsem bir şey olmuyor da. Bu altın elma kötüymüş. Birkaç tane yiyeceğim. Ve şimdi ay. Ah, bak yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Ay yandım. Yanmadım. Yanmayacağım zannettim. Başarım şundan bir tane. Ay birini. Bir tek yani. Şu sandıklarla çıkacağım. Game mode'da altmış dört sandık almış. Neden aldım hiç bilmiyorum. Lazım diye almıştım. Zaten bize sandıklar bayağı bir lazım oluyor da. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Abim bize kızacak ya. Benim sandıklar. O yumurtayı almadım. Niye söylemiyorsunuz?
Köylü de yaratayım. Yok. altmış dört tane var. Hepsini yaratayım. Hepsini yaratmayayım çünkü çok güçlüler. Hop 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 hop. Siz bilmiyor olabilirsiniz ama bu çapulcular çok güçlü. Game Mode'da ok da alacağım. Çapulcu yokla vurarız. Niye buraya çıktım biliyor musunuz mu? Çapulcu çok güçlü. Bizi iki dakikada öldürebilir. Ananı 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 ananı. Korktum. Gel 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 vurayım. Gel de vurayım. Al al. Gördünüz mü? Bize kapatmaya çalışıyor. Oh. Yere atlayayım. Kılıçla kafasına atlayayım tam öleceğiz. Ulan. Ne kadar vuruyorum? Hop hop öleceğim. Bir de onu ölmesin. Çapulcu öldü mü? Ölmüş. Şimdi doğru düzgün bir saat. Of. Bir kalbimi götürebiliyor. Hadi vur bakayım. Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Ha. Aha. Oha, gördünüz mü? Ateş beni içine çekti. Köylü yumurtalarımız da sayda kalmış. Uf, su yok mu? Ben su X P şeylerini basayım. Oho, bayağı bir de vermişler. Bunlar nasıl yaptı hiç bilmiyorum. Çok iyi be. elli iki level'ız. Bas bas, bunlar bas, bayağı bir lazım olacak bize. Şimdi bayağı bir lazım. O yüzden basıyorum. Bir tane daha basarız bırakırız. Ne de şunu da basarız öyle bırakırız.
Biz şimdi bu bölümde ne yapacaktık biliyor musunuz? Gizli bir tane oda. Gizli odaya da eli boş şey yapmayız. Abimin verdiği X P şeylerini koyarız. Aa, yandı mı o X P şeyleri? Yandı mı? Ne olur yandı deme. Hayır. Biz, biz başka bölümlerde yapacaktık. Aa, yapamadık. Şu an yerimiz burada. Aşağıda herhalde yaratıklar spawn oldu. Yaratık sesleri geliyor da ben buraya girmeyecektim. Time seç. Ananı avradı. Oğlum siz nereden geliyorsunuz? Hı? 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 Evin içine yapsam daha iyi olurdu. Biraz aydınlatayım. Ne de burada bizim X P yerimiz olur. Aynen. Hiçbirini yine mi sandıkla çıkacağız? Komut bloğu bu arada komuttan aldım. Komutla yazarak size de gösterebilirim. İsterseniz. Şunu kıralım. Heh. Burada bizim yaratık yerimiz. Bize birkaç eşya lazım. Aa, yine yandım. Ah, aa, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Enchantlı kitaplarımızı da oraya koyarız. Aa, aa, söndürün beni. Aa, üfle üfle. Teşekkürler arkadaşlar. Ay, ay, uy, uy, bir kendime geleyim. Uy, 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 uy. Geldim tamam. O neydi ya?
Evin gizli yeri nerede olacak? Bizim evde çok küçük ya. Komut bloğuyla bir şey mi alsak? Bana bakın. Herobrine gözlüğüm var. Kan bir, bir yerlerimden de kan akıyor. Minecraft ama lanetli. Şaka be. Lanetli videosu çekmiyor. Minecraft ama lanetli. Minecraft lanetli. Minecraft ama lanetli. Game Mode'dan şu an hızlı kırıyoruz lan. Hop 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 hop. Bir dakika. Arkadaşlar sayın. üç saniyede üçünü saymıyorsun sekizin. sekizden çıkarsa kaç kalır? beş kalır. Ve abi üç saniyede beş toprak topladık. Hmm. İyi. İyi abi iyi. Crafting'imizi gizleyeceğim. Şurada olsun. Crafting table'ımız. Çık çık. Ben ona girmeyeceğim. Allah'tan lanetli değil. Biliyorsunuz. Ay bilmiyorsunuz da biz YouTube'a bir tane video atacaktık. Lanet geldi bir. Bildiğin lanetlendi yani o gün. Lanetlenmiş gibi oldu. Bir dakika. Komutla bir altmış dört mesale alacağım. Give plus give F P altmış altmış dört torch torch bir dakika.
Ne de öyle yapmayalım. Ne yapalım biliyor musun? Su çöplerimizi atalım. Bir dakika, su çöp. Çöp yandı mı arkadaşlar? Evet, tamam. Ses çıkmıyor da. Komut bloğu yanıyor mu? Komut bloğu yanıyor mu? Komutla zaten tekrar alabiliriz. Bir dakika. Biz attık değil mi o çöplerimizi? Şimdi torç alabiliriz. Opa pa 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 pa. Give it bir şuradan yapıyoruz gibi şunu P A B C Tor Tor. Arkadaşlar İngilizcesi torch değil miydi? Torch muydu yoksa? Slash gibi et to ç toru toru bir dakika. Evet bir toru toru altmış dört mü yazmayacağız? He, tamam. O bize galiba verecek altmış dörtlük. Bir, bir, Somut blok alak. Yok almayalım şimdi. A B C Doğru. Bir meşale verdi. Bir kez daha yapıyorum. Üç kez daha yapmamız gerekiyor abi. Biraz uzun sürecek ama olsun. Gibi bir Minecraft Tor. Minecraft yazmanıza gerek yok. Zaten Minecraft yazarsanız olmuyor. Gibi. Ay. Doğru. Herobrine ismimiz. Herobrine katil ismimiz. Söyleyeyim. Su ateşlerinin altına da yapabiliriz. Ya da dur, aklıma süper bir fikir geldi. Hemen komutla alacağım. G Kam T Bir dakika. Senin ismin ne? Kamp ateşi işte. Time set çekeyim ben.
Tablette oynuyorsanız hiç uğraşmanıza gerek yok. Ben hemen Game Mode'dan yapacağım. Arkadaşlar bayağı bir büyük yapabilirim. Videoda mı hala? Kayıtta mı? Evet, tamam. Size bunu göstermek için yapıyorum. Ben yaratıcıda yaptım. Hemen yapalım diyor arkadaşlar.